Almatı Havalimanı'ndayız sevgili dostlar. Bugün sizlere Almatı Havalimanı'ndan şehir merkezine ve şehir merkezinden Almatı Havalimanı'na kolay ve ucuza nasıl yolculuk yapabileceğinizi sizlere göstermek istiyorum. Bunun için otobüs kullanacağız, toplu taşıma aracını. Bunun için döviz bozdurmamız gerekiyor ve şu anda döviz bürosu da kapalı. Döviz bürosu açıldıktan sonra sizlere bunu nasıl yapabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum sevgili dostlar. Şimdilik beklememiz gerekiyor. Evet, buradaki döviz bürosu açık değilmiş. Eski terminale gitmemiz gerekiyormuş. Şimdi buradan çıkıp eski terminale doğru gideceğiz. Bu arada yanımda Mahmut arkadaş da var. Onunla beraber bugün geziyi gerçekleştireceğiz. Şimdi terminalden çıkış yapıp sol tarafa doğru, eski terminale doğru gidiyoruz. Gelen yolcu terminalinden çıkıp sol tarafa döndük. Evet. Eski terminal binasına geldik ve hemen arkamızdaki yerden dövizleri bozdurduk. Sizler de yeni terminalde beklemeyin çünkü bazen açılmayabiliyormuş. Onun yerine eski terminale gelip hemen arkamda gördüğünüz döviz bürosundan dövizinizi bozdurabilirsiniz. Evet, şimdi gidip otobüsü bulalım. Şimdi şuradan havalimanının dışına çıkacağız. Şurada. Şuradan hemen geçelim ya.
Hemen bakın şu binayı da göstereyim size. Şöyle bakın otobüslerde gözüküyor. Buradan karşıya geçiyoruz. Bir daha karşıya geçiyoruz. Evet. Şehir oldukça yeşil. İlk izlenime göre. Değil mi Mahmut? Ne düşünüyorsun?
Aynı Türkiye'deki şehirler gibi.
<laughs>
Yemyeşil her yer.
Evet, güzel bir <laughs> ironi oldu. Evet, ilerleyelim. Evet, şehir merkezine gidebileceğimiz otobüslerin numarası 79, 86, 92 ve 106 nolu otobüsler sevgili dostlar. Bu numaraları not alın, unutmayın, lazım olur. Evet, durağa gelmek üzereyiz. Bakın hemen çevreyi göstereyim size. Yönünüzü bulmanız açısından kolaylık olsun diye.
Evet, bakın burada da Gülder var. Darıhana isimli bir mekan var. Evet, otobüs durağı da burası. Şimdi buradan bineceğiz sevgili dostlar.
106 yok değil mi ama hiç?
Otobüs de geliyor sanırım.
106.
Bakalım numarası bizim beklediğimiz otobüs. Evet, 106. Şimdi bunu binip gidiyoruz sevgili dostlar. Hadi bakalım.
106 var mı?
Evet sevgili dostlar. Önce 106 nolu otobüse bindik. Yanlış bir yere gittik. Tamam, şehir merkezine geliyor. Ancak bizim bildiğimiz anlamdaki şehir merkezi değildi bu. Sadece şehrin merkezinde herhangi bir yere gidiyordu. Dolayısıyla 106 nolu otobüsten inip 79 nolu otobüsle devam ettik. Ve şu anda Abay Caddesi üzerindeki bir otobüs durağındayız. Şehir merkezine en yakın olan yer burası. Ve havalimanına da arkadaşlar hemen karşı tarafında, havalimanına gitmek istiyorsanız da şu karşı tarafta bakın otobüs durağı orada, oradan binebilirsiniz. Bu arada otobüslerde jeton kullanıldığı söyleniyordu ve 80 tenge olduğunu internette duymuştum. Ancak bu doğru bir bilgi değil. 200 tenge alıyorlar kişi başı. Ve jeton yerine size bilet veriyorlar. Hatta size göstereyim şöyle. Bilete de pek benzemiyor aslında, bakın. Şu şekilde üzerinde herhangi bir şey yok. İki tarafı da, bir tarafı boş, bir tarafı da sarı. Şöyle bir şey, 200 tenge. Evet arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi tekrar edeyim. Bu cadde Abay Caddesi ve hemen arkamızda onu çapraz kesen Yol ise orası da Nazarbayev Caddesi. Hemen şehir merkezi arkamıza düşüyor bu tarafta. Hemen şurada da göstereyim. Burada da tiyatro var. Onu da hemen size göstereyim ve hemen buradan gittiğimizde, aşağı doğru indiğimizde Arbat'a buradan gidiliyor sevgili dostlar. Nazarbayev Caddesi'nin olduğu yerden de gidilebiliyor. Evet sevgili dostlar, umarım bu içerik faydalı olmuştur. Bugünlük de bizden bu kadar. Ancak eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.